Merhabalar değerli dostlar. Bugün Beydağlarına sırtımızı dayadık. Yörüklerin ilk yerleşim alanlarından biri olan İmecik Yaylası'na doğru yola çıktık. Ekip arkadaşlarımızla beraber İmecik Yaylası'ndayız. Anadolu Selçuklu hükümdarı e, Gıyasettin Keyhüsrev'in fethinden önce e, Yörüklerin burada yurt edindiği ve e, yıllarca e, namlarını sürdürdüğü, buradan dağıldığı söylenmektedir. Toroslara yurt edinen Yörüklerin özellikle sekiz yüz yıllık bir geçmişe sahip olduğu bilinmektedir. İmecik Yaylası nerede? Korkuteli'ne bağlı arkadaşlar. Antalya iline doksan beş kilometre dağlardan geçerek yolu da kötü değil arkadaşlar. Bir şekilde geliniyor. Burada Yörükler ne yapıyor? Gelenekleri sürdürmek adına yazın şenlikler yapılıyor. Yani özellikle yazın geldiğinizde serin, nemsiz bir ortamda şenliklere katılıp kendinize yürüyüş rotaları oluşturabilirsiniz. Derin bir ormanlar yok. Ee, Beydağlarına doğru e, rotalar çizerek çok rahat bir şekilde bir gününüzü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünkü programımızda devam edeceğiz. Dağlardan geçeceğiz. Şöyle güzel bir çoban kavurma saçta yapacağız ekip arkadaşlarımızla beraber. Görüntüleyebilirsek atlara bakacağız. Yılkı atlarının olduğunu söylediler. Onları görüntülemeye çalışacağız. Daha sonrasında arkadaşlar kapanışı rahat rahat manzara görüntüleriyle sizlere veda edeceğiz. Arkanıza yaslanın değerli dostlar. Stresten uzak şöyle güzel bir manzara videolarıyla beraber videomuza başlayalım. Yazın şenlikler burada yapılıyor arkadaşlar. Hemen giriş levhasının biraz ilerisinde böyle küçük bir stadyum tarzında. Tabii şu anda kış mevsimi. Görüntü bu şekilde göstermek istedim. O ana girişin gördüğümüz az önceki levhalı yerin hemen ilerisinde tepede. Şöyle bana bugün bu videoda destek veren Kemal, Alpay, Ali abiler, Ali abinin oğlu Süleyman Hamza'yla
Oradan nereye gidiyor?
İmecik Yaylası'ndan şöyle bir program tasarladılar.
Vaktimiz şey olursa Kemal.
Şu anda böyle bir plan yapılıyor arkadaşlar.
Aynen
Güzel bir plan.
Kemal
Daha pek açlık yok aramızda.
Yaylasında sallanıyor.
Devam edip şöyle çoban kavurmasını yapacağımız çobanların dağlarda, yörüklerin yurdundayız.
Hani çok kararmazsa hava. Kemal Yaylası'nda oluruz. İnşallah.
Müthiş bir yörüklerin yurduyla, yörüklerle beraber tasarlıyoruz.
Dönüşte de benim arkadaş var. Salep Hastanesi. Orada bir Salep Alpaycığım. Salep.
Evet.
Halil'de.
Ali Bey açtı muslukları, coşturuyor bugün bizi arkadaşlar.
Geldi. Mesaj atmış gene dün. Halil'cim Salep açıldı gel diye.
Bir atasözünde diyor, ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Biz de şimdi bu yollardan ağır ağır iniyoruz. Kasım ayı olmasına rağmen Antalya'da görüyorsunuz kuraklık her yılkından daha çok fazla bir şekilde bölgeye çökmüş durumda. Normalde bu mevsimde bu yoldan ister dört çarpınız olsun, çok kaliteli araba olmadığı sürece yani arabaya kıyıp süremezsiniz buralara. Şu anda kuru bir yol. Şöyle dağın eteğinde eşek yolu derler bizde. Böyle kıvrım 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 iniyoruz. Size de böyle göstermek istedim. Hangi zirveden nereye doğru iniyoruz? Beydağlarından. Şöyle bir tarafımızda, arkamızda Elmalı, çaprazımızda Korkuteli şeklinde iniş yapıyoruz. Güzel rotalar, keyifli rotalar. Çünkü her anında böyle manzara ve huzur görüyorsunuz. Yani ekstra bir beklenti içinde olmadığınız sürece baktığınız gibi şurada kırda hafiften yeşermeler var. Yağmurlar artık bekleniyor. Kasım ayı başlarındayız. Buranın güzelliği de bu şekilde. Tabii ki kar olsa gördüğünüz gibi çok büyük ağaçlar yok. Bembeyaz bir örtüde çok daha güzel manzaralar olur. O zaman da bu sefer zirveden değil tabanından çekimler yapmaya, size bu doğa harikalarını göstermeye çalışırım.
Oo. Oh. Şort var. Ondan sonra CapCut var. Onlarla falan bir şeyler.
Hmm, İnşaat var doğru.
Nasıl Alpay abi, Oğuzhan'dan memnun musun?
Çok güzel ya. Manzara güzel. Durduğumuz yer çok hoşuma gitti. Orası biraz çukurda kalıyordu ya.
Bir anda bir, bir depe ayarladık de.
Ya. Tam böyle güzel denk geldi ya. Burası güzel.
Transformer'a benzetiyorum arada.
Şu anda günümüzü, gezgin rotamızı bölüm bir olarak bugün çektik. Kapanıştayız. Beydağları'nda İmecik Yaylası'ndan açtık arkadaşlar. Daha sonra kuruyan Pozan Gölü'ne vardık. Orada güzel manzara görüntüleri elde ettik. Atlara baktık, yılkı atlarına. Ee, Pozan Gölü'nden sonra, sallandıktan sonra, kuruyan Pozan Gölü'nden sonra bir dediğim gibi kavurmamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle doğada. Hep bunlar arkadaşlar sizlere de fikirler verebilir. Günü nasıl geçireceğiniz, yani her şey e, nasıl ayarlayabilirseniz, kafanıza nasıl tasarlarsanız bu şekilde gününüzü değerlendirebilirsiniz. Bir rota çizebilirsiniz. Veya arkanıza yaslanıp benimle beraber böyle yerlere gezip kendinize yeni mekanlar türetebilirsiniz. Yine yanımızdaki ekip arkadaşlarımızdan Ali abim, Kemal kardeşim ve Alpay abim bizlerle beraberdi. Daha sonrasında İmecik'in içinden, Avdan'dan, Beyiş'ten, Karamanbeli'nde, daha sonra Korkuteli ve evimiz olan Döşemealtı Düzerçamı'na yol vereceğiz arkadaşlar kendimiz. Sizlerin de eklemek istediği bir şey varsa rotamızla ilgili gezgin rotada programımızda söz verebilirim değerli arkadaşlar.
Hasan kardeşimizin çizdiği rotada, yaptığı yemeklerde, uyguladığı rotada güzel dakikalar geçirdik. İnşallah Hasan kardeşimizle daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle şimdiden hoşça kalın diyorum.
Alpay abi senin var mı?
Evet, ben çok bugün mutlu oldum. Gerçekten güzel bir gündü. Sabahtan çıktık. Yorgunluk olmadı. Yani hava temiz, oksijen çok fazlaydı. Çok güzel yerleri gezdik. Köyler çok güzeldi. Ee, yemeğimizi çok güzel bir doğa ortamında yedik. Bunun için ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Yani çok iyi gündü.
Afiyet olsun abi.
Ee, ilerleyen zamanlarda de e, inşallah tekrardan <laughs> rotamızı belirleriz.
Rotamıza, rotamızı çizeriz diyorsun.
Gezmeyi seven insanlar için, bizim için devam. İkinci seride bekliyoruz.
Evet, Kemal arkadaşım da dediği gibi arkadaşlar, gezgin rotanın ikinci bölümünü ben de kafamda şu anda oluşturuyorum sabırsızlıkla. Sizlerin de beklemesini dilerim. Kanalımıza abone olup beğenirseniz daha güzel mekanlar, uçuşu görmediğiniz, kafanıza fikir ulaştırabilecek Antalya çevresi ve daha kanalımıza abone sayısı arttıkça Antalya dışına da çıkarak doğal güzelliklerin içinde olmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla.